Herkese merhabalar. Empire Earth'ün yeni bölümüyle karşınızdayım. En son biliyorsunuz ki şurada kalmıştık. Yunanların görevini yapıyorduk. Hemen şöyle önden askerleri salacağım. Şuralarda askerler var galiba. Oyunu kapatmaya yakın askerler çıktı bende. Bakalım nelerle karşılaşacağız.
Esto.
Şuralara bir şeyler kurmaya çalıştım.
Human.
Ama yapamadım. Hadi hayırlısı diyelim. Şurayı bir temizlemek lazım çünkü.
Esto. Esto.
Şu ipneleri bir öldüreyim ben ya. Bunların burada ne işi var? Vurun lan vurun. Al kıskacı al kıskacı al.
Esto.
Güzel. Şunu da öldürün. Helal.
Human.
Şuralara bakın bakalım bir şeyler var mı ya rakipten. Denizi bayağı yardı açtı bizim gemiler de. Bir şey çıkmadı.
Kalas.
Gel bakayım şunu tamir et.
Stoma.
Esto.
Ben de mevzuya gideceğim. Taradım ettim. Burada bir herhangi bir düşman bulgusuna rastlamadım. Demin çıktı. Onları da bertaraf ettim. Öldürdüm yani.
Human.
Buraya işçi göndermek lazım ama. Gel.
Sigefene.
Tek başına uzun sürer onun işleri yapması. Şurada işçilerim var benim ya.
Hote.
Gel. Git şunun önüne.
Stoma.
Burada da çalışan abuk subuk işçi. Vay, boşta duranlar varmış lan burada, gel.
Stoma.
Et kassanız ya birkaçınız lan. Dese et mi var? Değil mi? <laughs> Et de yok gariplerimin. Neyse. Yap bakayım onu yap.
Esto.
Öldür şu ipneyi öldür. Güzel.
Human. Let us not forget to bring the good priest Calchas here to the site of our new city.
Ne oldu? Ha, şunu kuracağız.
He will have important advice about what we should do next.
Şunu kurunca oyun bitiyor ama ya. Ben şuraya bir çıkartma daha yapayım. En kötü videonun yeri kalmazsa ben onu kurdum bitirdim bilin yani arkadaşlar.
The gods are pleased with us. They have made known to me, in a vision, that we must build a temple where we can worship.
Bir çıkartma deneyeceğim ama ya. İpnenin şurada yerleri var çünkü.
We shall construct this temple on our new Acropolis,
Ya da geç kur ya, boşuna şey yapma.
Stoma.
in addition to the buildings Heracles wishes us to build.
Kurmaya başlasın o. Biz de saldırabilirsek saldıralım bakalım. Şu büyücüyle hastalık yaysam aslında oraya. Tek vuruşta indiriyorsun gerisini sonra.
Tigar.
Biraz öne çıksın ama askerler.
Limo.
Ya ki. Ama kurulum bitti bitiyor ya.
Talas.
Dur ulan bekle, kenarda dur.
Kalos.
Kenarda bekle.
Human. Human.
Girelim içeri bakalım. Yağmur yağıyor lan. Siz saldırın şu ibneye. Siz oraya saldırın, ben de şunu kurayım ve görevi sonlandırayım artık.
Talas. Kalos.
Bitir bakalım aslanım. Bir şey diyor burada ama.
Nai. Esto.
Şurada da rakip vardı.
Esto.
Benim büyücü nerede lan? Öldürün lan şunu. Ne oluyor lan? Düşman mı var orada? Gel bakayım bir. Aynen. Bunu kurduk. Herakles'in başına gelmesi lazım herhalde bunun. Gel bakayım.
Stoma.
Eyvah eyvah. Sıçanzi. Senin de gelmen lazım mantıken geri zekalı. Eyvah, düşman çıktı lan oradan. Ulan biz ne yaptık be? Kafana koyayım kan. Bitti galiba lan.
The future of our new village is secure. Let us tame this land and call it our own. Sunu.
Evet, Yunanların ilk bölümünü bitirmiş bulunmaktayım. Şöyle haritayı bir incelemek istiyorum. Buraları gerçekten boş bir araziymiş. Yeşillerin de şuraya kadar sınırı var. Benim de bu tarafım boşmuş. Güzel, güzel oldu.
Oynadık, eğlendik. Görev burada bitmiş bulunmakta arkadaşlar. İkinci göreve yeni bir videoda geçeceğim. Bu videoyu çok kısa tuttum. Kusura bakmayın. Çok fazla vaktim yok. İkinci bir görev daha uzun süreceğine eminim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.